Şimdi e, <clears throat> I T şu açıdan e, değişik bir e, alan diyeyim. E, işte avukatlık yapabilmeniz için hukuk bitirmeniz gerekir. İşte bir e, inşaat projesini imza atabilmeniz için inşaat mühendisliği bitirmeniz gerekir. Fakat I T'de böyle bir mecburiyet yok. E, en azından ben e, böyle bir mecburiyet aramıyorum. Ama tabii ki e, bazı meslekler sizin bu alana girmenizi hızlandırır. E, okulda e, harcadığınız zaman sizi mesleğe hazırlar. E, bu alanda tabii e, bilgisayar mühendisliği bölümü klasiktir. E, keza e, bunun haricinde elektrik elektronik mühendisliği yakındır. E, onun haricinde e, yeni e, açılan bölümler var. E, işte bilgi güvenliği ile ilgili açılan bölümler var, e, bilişimle ilgili açılan bölümler var. Bunlar tabii ki sizi okulda e, bu işe hazırlarlar. Dolayısıyla e, hiç bambaşka bir disiplinden, baş, bambaşka bir mühendislikten geçen birine göre okuldan mezun olduğunuzda aslında bir nevi bir sıfır önde başlamış olursunuz. Ama e, bunlar şart mıdır? Değildir. Çünkü bilişim güvenliği ya da I T'nin şöyle bir e, avantajı ya da dezavantajı var diğer e, disiplinlere göre. E, hemen hemen birçok bilgiye e, hiç ücret ödemeden çok hızlıca erişebilirsiniz. E, kendinizi geliştirmeye isterseniz kendinizi geliştirebilirsiniz birçok alanda. Haliyle e, ben e, sadece bu, bu burada bir e, mühendislik nosyonunun e, kişiye e, fayda sağladığını düşünüyorum. Onun haricinde de biraz önce bahsettiğim bölümler e, kişiye iş hayatında e, en azından ilk işini bulurken e, bir miktar yardımcı olacaktır.